Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Twitter hesap kurtarma konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, unutmuş olduğunuz, şifresini unutmuş olduğunuz bir hesabı kurtarmak için yapmanız gereken farklı yöntemler var. Şimdi ben size kolay olanlardan bir tanesini söyleyeceğim. Umarım faydalı olur. Google'a Twitter şifre sıfırlama yazıyoruz arkadaşlar. Direkt sistemin yönlendirmesiyle hareket edelim. Daha kolay oluyor. Bakın yeni adıyla X şifre sıfırlama. Şimdi nasıl olacak arkadaşlar? Şifre değiştirmek için gerekenler, oturum açıkken şifre değiştirme. Şimdi burada size en uygun olanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani burada hangi yöntemi seçerseniz çok kolay bir şekilde zaten yapabiliyorsunuz. Sistem güzel yönlendiriyorsa gerçekten. <laughs> Elon Musk burada işin yani hakkını verelim. Kısa mesajla X şifrenizi sıfırlama, yani Twitter şifrenizi sıfırlama. Bakın arkadaşlar, şifrenizi mi unuttunuz diyorsunuz. Direkt olarak buradan devam edelim. Burada e-posta adresinizi giriyor. Telefon numarası da olabilir, kullanıcı adınız da olabilir. Yani hangisini isterseniz. Bu yönden çok yani mail adreslerinde biraz daha problem olabiliyor. Burada giriyorsunuz arkadaşlar. Devam diyorsunuz. Aynı buradaki gibi sistem size tekrar istiyor, yönlendiriyor. Yani telefonunuza şifre mi göndereyim, e-posta adresine sıfırlama mı göndereyim diye. Sizin için hangisi uygunsa bunu seçiyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Örnek veriyorum, e-posta adresime şifre gönder dediniz. E-postanızı açıyorsunuz, artık hangi e-postanız kayıtlıysa sıfırlama linkinden iki defa yeni şifrenizi giriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ondan sonra tarayıcıya tekrar girerek bu işlemi kolayca gerçekleştiriyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Umarım akıcı bir şekilde anlatabilmişimdir.